Yıkıcı bir etki yaptığını söylüyoruz. Çok daha uzun bir süre ama etkili olduğu süre altmış beş saniye. İkinci depremin etkili olduğu süre ise kırk beş saniye. Yani baktığınızda her iki deprem ile birlikte bölge yaklaşık iki dakika boyunca çok ciddi şekilde sarsıldı. Bu ne anlama geliyor? Örneğin yedi nokta yedi büyüklüğündeki bir depremin, yani ilk depremin açığa çıkarttığı enerji çok basitçe, çok değerli vatandaşlarımızın anlayacağı dille ifade etmek istiyorum. beş yüz tane atom bombasının yarattığı etkiye, enerjiye sahip. Bu kadar basit ve net. Dolayısıyla bunu bu şekilde değerlendirmekte fayda var. İkinci konu, şu ana kadar iki bin üzerinde artçı sarsıntı meydana geldi ve halen de gelmeye devam ediyor. Çok büyük bir etkisi var. Artçı sarsıntılar sıradan artçı sarsıntılar değil, her biri dördün üzerinde gelişen, çok büyük bir çoğunluğu dördün üzerinde gelişen büyüklükte artçı sarsıntılar. Dolayısıyla bu anlamda birkaç şeyi daha özetle buradan çok değerli vatandaşlarımıza bir kez daha ısrarla, ısrarla aktarmak istiyorum. Ne olursunuz sosyal medya üzerinden, diğer kanallardan, farklı yerlerden ulaşan hiçbir bilgiye, hiçbir görüntüye inanmayın. Az önce ifade ettim. Burada Afet ve Acil Durum Yönetim Koordinasyon Merkezi'nde depremin olduğu dakikadan itibaren Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında tüm çalışma grupları görevlerinin başında. An be an her bir grup kendi konusunu ilgilendiren hususlarda sürekli sahadan bilgi alıyor, bilgi akışı geliyor. Dolayısıyla burada biz her şeyin açıkçası sahada ne olup ne bittiğinin farkındayız. Teknik olarak şunu söyleyeyim. Özellikle iki gündür sosyal medyayı çok ciddi şekilde meşgul eden iki ana konu var. Bir, Hatay'da baraj patladı. Dün biliyorsunuz Tarım Orman Bakanlığımız bununla ilgili açıklama yaptı. Böyle bir durum yok. Türkiye'de barajlar sürekli an be an ivme ölçerlerle ve diğer bir takım teknik ekipmanlarla zaten takip ediliyor. Bu konuda e, ekstra benim söylemem gereken bir şey yok. Zaten resmi açıklama yapıldı, böyle bir durum yok. Ama ikinci husus, dünden itibaren ne yazık ki Canla başla çalışan buradaki ekibin bir bölümünü meşgul etti. Tamamen gereksiz, anlamsız bir şekilde orada volkan mı patladı, işte buhar çıkışı var, şu var, bu var ve tamamen işimizi gücümüzü bıraktık. Orada ne oluyor, ne bitiyor bunu anlamaya çalıştık. Arkadaşlar az önce, bundan bir saat önce bir Sikorsky helikopteri bölgeye gönderdik. Bölgede şu anda çalışan onlarca uzman arkadaşımız var. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsi çok değerli bir çalışma yapıyor. Hepsi, hepsi ayrı ayrı bölgelerde büyük bir fedakarlıkla o ağır kış koşullarında cansiperhane bir şekilde çalışıyorlar. Büyük Kızılcık Köyü'nde, Göksu'nun Büyük Kızılcık Köyü'nün bir mevkiinde, köye yakın bir bölgede, yamaçta oluşan ve dünden itibaren sosyal medyada yayılan, volkan oluyor, volkan patlaması oldu şeklinde yayılan yere gelen he- Sikorsky helikopter bu arkadaşlarımızı alıp o bölgeye hemen yaklaşık bir e, üç yüz dört yüz metre mesafede, kot farkı nereden baksanız en az e, yine üç yüz dört yüz metre mesafe, ağır kış koşulları olduğu için de o bölgeye indirdi ve arkadaşlarımız altı kişilik ekip o bölgede şu anda o bölgeyi inceleyip geri döndüler. Ne vardı öncesinde? Sosyal medyada herkes yorum yapıyor. Arkadaşlar oturduğunuz yerden lütfen yorum yapmayın. Hocalarımızdan bilhassa rica ediyorum. Bakın burada her şeyi teyit etme, her şeyi anında öğrenme şansımız var. Oturduğunuz yerden yorum yaptığınız her şey olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Bu bilimsel bakış açısında vardır. Yorum yapabilirsiniz elbette. Ama şu özel anlarda bu yaptığınız her yorumun sahadaki yansıması çok farklı oluyor. Böyle bir şey olamaz. Bunu kabul edemiyorum. Bir öğretim üyesi olarak, bir hoca olarak bunu kabul etmiyorum. Lütfen bütün arkadaşlarımızı, bütün hocalarımızı daha sağduyulu, daha aklı başında, daha sağlıklı veri elde ederek bu tür açıklamaları yapmaya davet ediyorum. Şu anda gereksiz yere bütün basın Büyük Kızılcık Köyü'nde volkanın sözde patlamasını bekliyor. Bütün insanlar oraya yığılmış, volkan patlayacak diye bekliyor. Bize bir tek bir faydası oldu. Sikorsky helikopter gelirken o bölgeye aynı zamanda erzak getirdi. Bir tek faydası bu oldu. Oradaki vatandaşlarımız o erzağa kavuştu. Ne oldu peki? Sonuçta bakın yukarıdan inen arkadaşlarımızın bana çok kısa gönderdiği bilgi notunu hemen size söyleyeyim. Dedikleri şey şu. on bir Şubat iki bin yirmi üç Cumartesi günü saat on bir otuz itibariyle yukarıya çıkıyorlar. Karın, çamurun içerisinde yarım saat gözlem yapıyorlar.
Ve sosyal medyada volkanik aktivite şeklinde yorumlanan görüntüler detaylı bir şekilde incelenmiştir. Gözlemlerimiz bölgede herhangi bir lav akması, volkanik kül, petrol veya gaz çıkışı olmadığı yönündedir. Böyle bir şey yok. Nedir peki? Gözlemlerimiz olayın depremle tetiklenen ve depremler sonrası bizim çok sık bir şekilde gördüğümüz basit bir kütle hareketinden öteye bir şey değil. Ve bölgede zaten bir volkanik patlamayı oluşturacak özellikle, nitelikte bir jeolojik yapı da yok. Öyle bir formasyon, öyle bir kaya grubu da, kayaç da, kaya da yok. Buralarda tamamen çok eski, çok yaşlı, bizim metamorfik kayaç diye adlandırdığımız, başkalaşım kayası diye adlandırdığımız kayalar var. Dolayısıyla bir kez daha rica ediyorum çok değerli vatandaşlarımızdan, ne olursunuz bakın burada biz sürekli ihtiyaç olduğu anda kamuoyunu bilgilendiriyoruz. Buraya sürekli bilgi akışı geliyor. Anında her bir gelen bilgiyi teyit ettirme imkanına sahibiz. Bakın bir helikopter kalktı, bir yerden Malatya'dan kalktı. Yarım saat içerisinde hemen anında bölgeye intikal etti. Oradaki uzman arkadaşlarımızı aldı, tepeye çıkarttı. Yarım saat içerisinde olayın ne olduğunu anladık. Ama dün akşamdan beri bu konu insanları rahatsız etti. Her şeyi bıraktık. Şu anda insanlar zamanla yarışıyor. Bir yandan mucizeler yaratılıyor, bir yandan enkazların altından halen vatandaşlarımızı sağ kurtarmaya çalışan arama kurtarma ekipleri var. E bir yandan bölgede çok geniş bir alanda oralara geçici barınma imkanlarını, gıda yardımını ulaştırmaya çalışan insanlar var. Ama gereksiz yere şu anda bakın bir kesimi, bir grubu sırf bu konuyu teyit etmek için dün akşamdan beri doğalgaz boru hattı mı patladı, o mu oldu, bu mu oldu, volkanik patlama mı var şeklinde çok basit bir kütle hareketini, çok basit bir kaya düşmesini, heyelanı getirdik ta ki yerin kırk bir kilometre derinliğinde efendim magma oluştu, iki bin derece sıcaklıkta orada bir yanardağ oluşmaya başlamıştır noktasına getiren hocalarımızı uyarıyorum. Lütfen daha dikkatli, daha sağduyulu, daha doğru, teyit edilmiş bilgiyi paylaşmak durumunda olsunlar. Evet, özetle benim söyleyeceğim bunlar. Tekrar söylüyorum, vatandaşlarımız devletin resmi kurumlarının dışında yapılan hiçbir açıklamaya lütfen itibar etmesinler. İkinci önemli konu, Halen artçı sarsıntılar devam ediyor, edecektir. Çok daha uzun bir süre hissedilir boyutta, yani üç buçuk dört ve üzeri büyüklükte artçı sarsıntılar bölgede olmaya devam edecektir. Bunların bir bölümü zaman zaman beşin üzerine, beş buçuğun üzerine, hatta altıya kadar da çıkabilecek çok daha geniş bir zaman dilimi içerisinde artçılar olabilir, olabilir. Dolayısıyla buradaki önemli husus şu, vatandaşlarımızın hasarlı binalardan kesinlikle uzak durmaları gerekiyor. Hasarlı binalardan uzak durmaları gerekiyor. Dünden bu yana çok büyük bir organizasyonla çok kısa bir bilgiyi de paylaşayım sizinle, beni bağışlasınlar ama Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız şu anda yine benim aldığım, tabi bu sürekli değişiyor bu rakam ama benim aldığım en son bilgi şu anda bin üç yüz tane grupla, bin üç yüz tane ekiple, her bir ekipte ikişer kişi var, bazısının üçer kişi var. Sahada hasar tespit çalışmalarına başladılar. Her bir ekip yaklaşık yirmi beş civarında bir günde hasar tespiti yaptığı bilgisi bana verildi ki doğrudur. Bir günde bir ekip yirmi beş tane yeri e, inceleyebilir. Dolayısıyla yaklaşık bu bir günde otuz, otuz iki bin beş yüz civarında bir binaya karşılık geliyor. Yani hızlı bir şekilde eğer bu hızla gidilirse, bu şekilde organize olunabilirse hızlı bir şekilde bölgedeki e, binaların hasar tespiti, e, tespiti de yapılmış olabilecek. Dolayısıyla bu binalara hasar tespit ekibi gelmeden, onların incelemesi tamamlanmadan e, bu binalardan uzak durmakta yarar var. Özetle binalar eğer hasarlıysa vatandaşlarımızın bu binalardan uzak durmalarını bir kez daha buradan rica ediyorum. Özetle söyleyeceğim bunlar. Yani hakikaten büyük bir felaketle karşı karşıyayız. Az önce ifade ettim, her biri altmış beş saniye, kırk beş saniye süren, toplamda yer kabuğunda iki saniye boyunca etkili bir şekilde e, e, meydana gelen büyük iki farklı depremden söz ediyoruz. E, doğal olarak da bu depremin yüzeydeki etkileri de çok farklı olacaktır. Birçok yerde ikinci afet diye adlandırdığımız kaya düşmesi, heyelan, çığ tehlikesi olabilir. Yine bir takım artçı sarsıntılarla birlikte bazı bölgelerimizde çığ, çığ tehlikesi de olabilir. Bu da ayrı bir husus. Özellikle kırsalda, köylerimizde çığ tehlikesi altında olan alanlar var ise e, buralarda da biraz daha böyle uyanık, biraz daha dikkatli, biraz daha proaktif olmakta yarar var. Böyle bir tehlikeyle de karşı karşıya kalınabilir. Dolayısıyla e, bu anlamda bu tür, bu kadar büyük bir e, depremin sonrasında e, doğada e, bu tür ikincil afet diye adlandırdığımız kütle hareketlerini görmekte son derece e, olağan. Özetle benim söyleyeceğim e, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Tekrar e, teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa çok kısa bir iki tane alabilirim. Yoksa e, tekrar teşekkür ediyor. Milletimize bir kez daha e, başsağlığı diliyorum.
Sayın seyirciler, AFAD'dan bir açıklama daha geldi. Profesör Doktor Orhan Tatar bilgilendirme yaptı. Ee, ilk depremin yedi nokta yedilik ilk depremin altmış beş saniye etkili olduğunu, ikinci depremin kırk beş saniyelik bir yıkıcı etkiye sahip olduğunu söyledi. İlk depremin açığa çıkardığı enerjiyi en anlaşılır şekilde beş yüz atom bombası etkiye, enerjiye sahip şeklinde vurguladı. Bu arada Adıyaman'dan gelen görüntü şu anda ekranlarınızda. Adıyaman'da yüz yirmi dokuzuncu saatte mucize haberleri geldi. İki kişi kurtarıldı. İlk olarak yüz yirmi yedinci saatte bir yayın yapmıştık. Hükümet Meydanı yakınlarında bir ara sokak burası. Ses alındığı bilgisi paylaşılmıştı. İçerideki kişiyle diyalog sağlandığı bilgisi paylaşılmıştı. Levent Öztürk anlatsın bize çünkü gelişmeleri kendisi takip ediyor. Levent.
Evet, e, az evvel de aktardığım gibi bir önceki yayında gerçekten e, çok büyük bir mucize. İki kişi, bir karı kocaya ulaşıldı canlı olarak ve e, şu anda e, bir kişi çıkarılacak. E, bakıyorum, evet, koridor oluşturuldu, onu söyleyelim öncelikle, çok önemli bu. E, o koridordan içeride e, yaralı çok dikkatli bir şekilde ambulanslara e, taşınacak. Az evvel e, belirtmiştim, bir e, çifte ulaşıldı. E, karı koca önce e, anladığım kadarıyla bize verilen bilgi e, bir eşine, evet hanımefendiye, bir kadına ulaşıldı. Şimdi çıkarıldı, evet.